Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimizi biz sayalım. üç, şöyle üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş artı iki demiştik. on altı, on yedi. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Evet, ben şimdi lastik yerine bir iki sıra haroşa öreceğim. Daha sonra modelimi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği modelimizin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, ben şöyle bir iki sıra haroşemi ördüm. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Modelin ön yüzündeyiz. Ön yüzden modeli kuracağım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi düz örüyorum ilk sırada. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model.
Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Devam ediyoruz. Modelin ön yüzünde ve de üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın bu üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Çıkarmıyorum. Doluyorum, tekrar bir kez daha örüyorum. Yani üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış oldum. Tekrardan sıradaki üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar doladım. Bir kez daha ördüm ve çıkardım. Devam ediyorum. Sıradaki üç ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Tekrar doladım. Bir kez daha ördüm. Modelimin üçüncü sırası bu şekilde. Doladım. Bir kez daha ördüm. Sonuncuyu yapalım. Son üç ilmeğim. Üçünü birlikte düz olarak ördüm. İpim ayrıldı. Tekrar yapacağım burayı. Evet, şöyle sonuncu modelimizi de yaptım. Şimdi kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Modelimin arka yüzünde ve de dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ee, ilmeklerimiz şöyle üçlü gruplar halinde. Bakın bu şekilde üçünü bir ters örüyorum, çıkarmıyorum. Tekrar doladım. Bir kez daha ters ördüm. Ve şimdi çıkarabilirim. üç ilmekten yine üç ilmek çıkardım. Sıradaki üç ilmeğimi yine birlikte ters olarak ördüm. Çıkarmıyorum. Doladım bir kez daha ve yine ters olarak ördüm. Tekrar üç ilmeğimi birlikte ters ördüm. Doladım. Bir kez daha ters ördüm.
Tekrar üç ilmeğimi birlikte ters ördüm, doladım. Bir kez daha ters olarak ördüm. Modelimizin dördüncü sırası. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm çünkü e, arka yüzdeydim. Evet, bakın model yavaş yavaş şekil almaya başladı zaten. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Beşinci sıramızı tamamladık. Modelin altıncı ve de son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmekler ters örülecek. Son sıramızda. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Evet, modelimizi bir kez kurduk. Şimdi modelimizi ikinci kez kurmak için yine bu ilk başta yaptığımız gibi bir sıra düz örüyorum. Ön yüzden ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğinden sonra da arka yüzde de bütün ilmekler ters örülecek. Burayı şöyle hızlı geçiyorum. Model anlatımı yok burada şu anda. Evet, bakın ön yüzdeyim yine. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine bakın üçlü olarak ilmeklerimi alıyorum, düz örüyorum.
Ördüm, çıkarmıyorum. Tekrar doladım, bir kez daha örüyorum. Devam ediyorum. üç ilmeğimin içinden yine üç ilmek çıkardım. Sıradaki üç ilmeğin içinden tekrar şöyle üç ilmek çıkarıyorum. Doladım. Bir kez daha örüyorum ve bir ilmek daha çıkardım. üç ilmeğimin içinden tekrar üç ilmek çıkardım. İşlem aynı aslında. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Evet, şöyle bakın, ön yüzden modelimizi tekrar şekillendirdik. Arka yüzde de yine yapacağımız işlem aynı. Üçünü bir ters örüyorum, çıkarmıyorum, doluyorum. Bir kez daha ters örüyorum ve çıkardım. Tekrar sıradaki üç ilmeğimizi yine aynı şekilde üçünü bir ters örüyorum. Doladım, bir kez daha ters ördüm. Arka yüzden de yine ilmeklerimi aynı şekilde ördüm. Bakın modelimiz ikinci modelden sonra iyice şekillendi zaten. Şimdi kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri düz örüyoruz. Arka yüzden de ilmekler ters örüldükten sonra ikinci modelimiz de bitmiş olacak. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Model zaten bundan sonra kendini tekrar ediyor artık. Şöyle ipim ayrıldı. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bakın birlikte modelimizi iki kez tekrar ettik. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Burada şöyle alt kısmına farklı bir, bir lastik geçtim. Dilediğiniz lastiği geçebilirsiniz modelimizin alt kısmına. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelin arka yüzü de bu şekilde.
Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden yine anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine e, yazlık örgülerinizde de değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.